Merhaba arkadaşlar, bu üçüncü bölüm. Ee, oyuna devam ediyoruz. Şu an kameraları tek tük yerleştiriyoruz ve yola devam ediyoruz. Evet, başlayalım. Şimdi arkadaşlar biz buyduk. Şurada beyazlı. Ee, nereye gittiğini tam açık bilmiyorum. Korka korka gidiyoruz. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Gittik. Az kaldı, dayanın. Iı, kamera. Evet arkadaşlar. Buna ne var burada? Bari düzgün bir şey olsa lan. Aa, burada. Gördük. Evet, orada. Lan git diyoruz, git. Geldik dostum. E. Dur lan dur. Hadi. Bağlamıyor lan bu. Iı. Okey. Ne oldu lan? Bu ne, ağzını kırdım ya. Dur. Ne yapacaktım ben? I. Kamera. Niye kasmaya başladı lan bu? Lan ne oluyor lan? Bu arada üç üç saniye dakika mı kaldı lan acaba da sabaha? Acaba niye böyle yapıyor? Anam. Şşt. Korkmaya başladım ben. Bu niye böyle artistik yapıyor lan? Sabah oluyor lan galiba. Çünkü şu sonunda be. I silah. Hayır lan, silah değil. I tablet. Şimdi biz neredeyiz? Böyle gidiyoruz. Şöyle. Oradaki haritalara şey takıp devam ediyoruz.
Dur. Ha, devam et. Ses deneme. Evet arkadaşlar. O ne lan? Oğlum hangisini takacağız lan kamera? Oğlum burada niye çıkmıyor lan? Ha. Alo, nereye takacağız şunu? Ha orada orada gördüm orada. Şurada. Nerede lan? Şurada bir yer böyle yaparken şurada bir tane kırmızı bir şey gördüm. Şu mu acaba? Dengemi kaybettim lan. Iı, hadi. Tamam. Geri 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 geri. Dur. Buradaki şu. Heh, tamam. Tamam. I. Ne oldu lan? Deneme. O ne lan? Şşt. Ne oldu? Uyudum mu lan ben? Daha sabah oldu. Ne oldu lan? Kastı lan bilgisayar. Alo. Lan. Alo. Lan. Ne yaptı lan bu bilgisayar?
Lan düzen. Düzel lan. Ha çıktı. Ha? Ha sabah oldu. Sabah olunca otomatikman atıyor kendini. Şimdi hadi sabah sabah gidiyoruz bakalım. Bu ne lan? Bu ne lan? Oğlum seni kim vurdu? Şşt, tövbe bismillah. Şşt. Tuh, korkuyorum. Şimdi sabahleyin tamam, gece korkusu bitti değil mi lan? Oh sabah oldu, gün, günlük güneşlik ha. Oh ne güzel vallahi içim açıldı. Ha orada bir şey var Umuk. Korkuyorum, bir şey yapar mı lan bu? Ha kaçtı. Benim sesimi mi duydu la acaba? Kaç dakika oldu ki ağzını kırdım. Neyse. Şimdi bitireyim. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Hemen dördüncü bölümü başlatıp devam ediyorum. Bay bay.